Başka bir niyetim olduğunu nasıl düşünebilirsin? Bana karşı da bize karşı da çok
Oh. Ay benim canım torunum. Ay bu nedir be? Ne biçim takmışlar. Çocuğu sıkıyorlar. Neyse bir şey demez. Acıktın mı sen? Ay benim canım torunum. Haydi gel bakayım sana yemek verelim. <laughs> Oy canım torunum. Ay ne oluyor ya? Ne oldu be? Ne oldu bey? Çocuk uyuyakalmış. Ay kalktı şimdi. Yemek veriyorum. Sen versene, ağlayıp duruyor. Evet, tamam. Ver bakayım. Dum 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 dum. O torununun, ay anneannesinin bir tanesi. Anneannesinin bir tanesi. Uy. O asıl dedesinin bir tanesi, dedesinin. Çekil be oradan. Çocuk, torun benim. Ne oluyor ya? Neyse ben gidiyorum. Öbür torunu kaldırıyorum. Tamam sen öbür torunu kaldır. Ben de şimdi geleceğim. İlk önce bir şey yapacağım. Bakım yapacağım yani. İzinli günüm bugün benim. Benim de izinli günüm ya, ne yapayım? Çocuklar da valla bir tatili hak ediyorlardı, yalan söylemeyeyim.
Affedersiniz. ED 374
Neyse hadi sen git öbür torunu uyandır. Ben burada dururum. Tamam. Tap, tap.
Çok komik. Yemezler artık. Ya Kuzey, ya sen de bırak artık şu şakaları. Yok ya, ne şakası abi, ben şaka falan yapmadım.
Torunum, canım torunum. Oy şu laptoplara bak. Alsam mı acaba, oynasam mı? Torunum. Efendim dede. Oy dedesinin bir tanesi. Hadi kalk bakalım. Yemek yapacak anneanne. Tamam dede sen git, ben üstümü değiştirip geliyorum. Ama hava soğuk bak. Kalın giyin tamam mı? Kalın. Tamam kalın giyineceğim. Hadi görüşürüz, ben gidiyorum.
Gece vakti otoparklarda ne işin var? Hadi görüşürüz.
Ne oldu, uyandırdın mı? Çocuk kendi üstünü kendi giyecekmiş. Ha tamam, sen o zaman 2 dakika torunu tut, içir, oynat ama, tamam mı? Tamam tamam. Ben çocuğu giydireyim. Hadi giy bakalım.
Nedir diye anlatmıştım. Neyse ben doktoru çağırdım, gelir birazdan.
Oy çocuğum, şu şapkanı tak diyeceğim ama düz güzel durmuyor. Neyse hadi gel anneannesinin torun.
İyiyim, bu geziye gitmem lazım.
Hadi gel, elini bir yüzünü yıkayalım, dişini fırçalayalım. Hadi yap, tamam mı? Böyle yap. Yap, tamam mı? Tamam, şimdi dişini fırça.
Bu eziklerden.
Tamam. Şimdi suyu açalım, ağzına al. Çalkala. Tükür. Tüh. Tükürdüm. Tamam, aferin benim canım.
Mike'la yanımda. Eğer bir kahve içmek
Şu diş fırçasını da yıkayalım. Tamam.
Aslında ben çok yorgunum. Yorucu bir gündü.
Hadi yüzünü de yıkayalım. Şöyle.
Tamam.
Tamam. Aferin benim canım torun. Şöyle yüzünü de şey yapalım. Tamam. Şimdi bakım istiyor musun? O anneannesi. Bakım istiyor musun? Evet, istiyorum. İstiyorum. Tamam o zaman gel sana bakım yapalım. Annen sana bakım yaptırıyor muydu? Hayır, yaptırmıyordu. Sana göre değil şunlar. Sadece şunlardan yaptırıyordu. Bunlar mı? Evet. Hangi renk istiyorsun? Mor. Tamam. Yapalım bakalım. Yaptık. Ay kafama geldi. Neyse. Şunu da şuraya koyalım. Tamam. Şimdi orayı geri şöyle şöyle temizleyelim. Güzel olsun. Yüzünü de geri yıkayalım. Tamam. Yine kurulayalım. Ay çok tatlı oldun. Yüzün parıldıyor. Aşkım babaannesinin bir tanesi. Ay torunun bir tanesi. Neyse. Hemen şöyle. Hadi gidelim bakalım. Yemek yemeye gidelim. Burası senin odan değil mi? Bunlar yemek yiyor mu? Evet yiyorlar. Annem onu mutfağa koydu. Birisi çok obur olduğu için ona sabah vermiyor ama. Hangisi oburmuş bakalım? Şu erkek olan. Ha tamam o zaman. Kız alıyoruz. Evet onu alıyoruz.
Ne testi ya? Evet. En yakın arkadaşının olmadığını görmek için böyle bir test yaptım.
Ay bunlar nereye gidiyor? Dur bekle.
Denemeye kalktık ya.
Hadi gidelim.
Hadi geldik bakalım. Torunlarım, canım torunlarım. Hadi gelin.
Ya bunu istersen tarih dersinde konuşalım.
Hadi çocuklar siz oturun bakalım. Sen de şuraya koyalım, sen gelirsin sonra.
Ay kızlar, bu hepimizdeki birimizlerden biri ben miyim? Ha, değil mi?
Bir şey yok evde. Aa, evde hiçbir şey yok.
Neyse Halit çıktı falım. Ay Halit derlerdi değil mi? <laughs> Neyse Fitnatçım, bu falı niye kapattım biliyor musun?
Neyse biz de bir şeyler alıp geliriz o zaman.
Diye kapattım canım.
Ben aldım, getirdim, yerleştirdim. Haydi. Haydi yemek yap sen de bari.
Nasıl
İyi yapacağım. Kızım hadi in.
kilometrelerde bakımı
Ya hayır, inmeyeceğim.
yapanların da
İnsene kızım. Hayır. Seninle yapacağım. İyi tamam. Biz hamburger yiyeceğiz. Siz ise başka bir şey yiyeceksiniz. <laughs> Bir dakika, çok küçük bir sorun oldu.
20 dakika sürer.
Neyse haydi bakalım. Şöyle koyalım.
Selena hemen bakımı 20 dakika sürer. Seni en fazla 20 dakika sonra bakıma alabiliriz.
Tamam. Hadi bakalım sen de otur. Ama ben yine çıkmak istemiyorum. Niye? Benim yemeğim yok. Ha, tamam o zaman şöyle yapalım. Senin yemeğin yukarıda. Biz hemen onu alalım, tamam mı? Hadi gel.
Geçmediğinde bu işin şakası yok. Zihin gücün
Ne?
Başka bir açıklama gelmedi.
Hadi gel.
Buna da yaranılmıyor mesela. Öğrencilere bırak öğretmenleri seni zaman
Hadi bakalım gel.
Selena pek o tür kutlamaları sevmez. Hele böyle doğum gününde bilmiyorum. Hoşlanmıyor işte. Aslına bakarsan Selena bu kutlamadan sıkıldığı için bana doğum gününün ne zaman olduğunu bile söylemedi. Geçenlerde tesadüf herhalde.
Ben de sadece küçük bir hediye alıp vereceğim.
Küçük bebek nerede? Ya valla bahçeye çıkmak istedi. Çıkarttım. Bir tane tanıdık komşu vardı. Ben de tanıyordum. Ona verdim gittiler. Ne? Şaka şaka. Gittim yukarı bıraktım. Uyudu, yukarıda uyuyor. Biz daha yeni yukarıdan geldik ya. Ya. İşte siz geldiniz ya. Gelmeden önce ben hemen götürdüm onu, yemeğini içirdim, yedirdim. Ondan sonra da gitti uyudu orada. Ha tamam. O zaman biz yemeği yiyelim. Sen de ye bakalım. Tamam. Hadi yiyelim.
Serena'ya oraya nasıl getirdim?
Hayır.
Heyecanlıyım kesin bir aşk verir.
Nom nom. Nom nom. Al bakalım bunu sen ye.
İkinci bir işçi bir işi
Su isteyen var mı? Ben istemiyorum. Sütüm var benim zaten. Ben istiyorum. Sağ olasın. Tamamdır. Yemek bittiğine göre bitti. Hadi toparlayalım.
8 saatte yapsın ama tek yapmasın.
Hadi bakalım sen burada otur. Biz burada video izliyoruz, tamam mı? Tamam.
Beni seviyorum dedim ama yemek de burada. İyi duyuyor çok.
Hadi bakalım biz de oyun oynayalım bari.
Verdim ikisine beğen. Bundan sonra derslerine Çin sınıfında devam edeceksin evladım. Neden peki? Ne demek neden?
Hadi bakalım. Uç, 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 uç. Ben yeneceğim. Asıl ben yeneceğim. Sen git. Arkadan geliyorsun. Bak gördün mü? Ben önden giderim. Ben canavar değilim bir kere. Sen canavarsın ya hani. Aa, ben miyim canavar? Bu bas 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 bas.
Bu kadar oyun yeter ya. Neyse şu kanalı da kapatalım ya. Neyse. Bittiğine göre biraz kestirelim. Şekerleme yapalım.